Herkese selamlar. İlk baskı programından günün Galatasaray manşetleriyle birlikteyiz. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Twitter adreslerinden soru ve yorumlarınızı bizlerle paylaşın. Galatasaray cephesine bakacağız şimdi. Fotomaç gazetesiyle başlıyoruz. Galatasaray haricinde tüm takımlar hocasını değiştirdi. İstikrar abidesi. Sarı Kırmızılı takımla 4. dönemini Aralık 2017'de başlayan tecrübeli çalıştırıcının imza attığı gün görev başında bulunan 17 teknik direktör şu an yok. Yanal'la birlikte bu sezonki hoca değişimi de 13'e yükseldi. Muslera'ya böyle bir sayfanın yarısı ayrılmış. Gerçekten bunu da hak eden bir oyuncu her anlamda.
Ama o uçuş da hak eder.
O değil mi ya? Yani kurtardığı için belki çok konuşulmadı ama gerçekten şeyde gördüm, sosyal medya üzerinde gördüm. Bir sayfa şöyle bir şey yapmış, işte koronavirüse uzanıyor. Füzeye uzanıyor. Yani her şeye uzanan bir fotoğraf olarak paylaşılıyor.
Bunu arkadaşlarımız hazırlar. Bir de görelim, fotoğrafından değil. Bir de görelim son karşılaşmadan. Hazırlar. Murat Kargı hazırlar, arkadaşlarımız hazırlar hemen şimdi editörümüz.
Hafta sonu oynanan karşılaşmada Gençler Birliği maçında.
Hafta sonu oynanan karşı. Bir de görelim.
Bizi yeni takip eden arkadaşlar için kanalımızın videolarında ara ara bazı kısımlara girmek zorundayım. Çünkü YouTube politikalarından dolayı videolara özgün yorum isteniyor. Bu araya girmeler yaklaşık 15-20 saniye sürüyor. Yani ileri sararak rahatlıkla diğer yorumlara geçebilirsiniz. Anlayışınız için teşekkür ederim.
Yani maç 3-0 bitti ama şu kurtarış olmasaydı belki dönebilirdi.
Mümkünse. Her şeyi bir kenara bırak. Futbolun bir güzellik.
Kesinlikle.
Bu yüzden tekrar görsek o pozisyonu, Muslera'nın kurtarışını bir kere daha görelim mümkünse.
Ben bu arada detayları aktarayım. Yerçekimini hiçe sayan adam başlığı kullanılıyor Fernando Muslera'ya ilişkin. Tecrübeli kaleci Gençler Birliği maçındaki kurtarışıyla yine adından söz ettirmeyi başardı. Gençler Birliği maçı bitti ama 3-0'lık galibiyetten çok Fernando Muslera'nın 53. dakikada yaptığı inanılmaz kurtarış görenleri hayrete düşürmeye devam ediyor. Sarı Kırmızılı ekibin 2-0 önde olduğu karşılaşmanın 53. dakikasında konuk ekip serbest vuruş kazanırken topun başına Flavio Ramos geçti. 25 yaşındaki Brezilyalı müthiş bir vuruş yaparak topu sol çatala gönderdi. Neredeyse gole sevinecekken kalecilerin piri Muslera sahneye çıktı ve bir insanüstü kurtarışa daha imza attı.
Gerçekten Muslera şu ana kadar Galatasaray'a gelmiş geçmiş en iyi kalecilerden bir tanesi diyebiliriz. Eğer Galatasaray şampiyonluk potasındaysa bunun en büyük etkeni Muslera'dır. Muslera geçtiğimiz sezon çok eleştirildi. Ama bu sezon tam anlamıyla kariyerinin sezonunu geçiriyor. Adeta kalede çift kişi var sanki. Geçtiğimiz Gençler Birliği maçında da top gidecek en zor noktaya gitti. Ama Muslera onu dahi çıkardı. Gerçekten muazzam bir kalecisin sen Muslera.
Biz hep konuşuruz.
Ömer Bayram'dan ligde 10 asist 1 gol Galatasaray'a 30 milyon Türk lirası kazandırdı. Performansıyla Sarı Kırmızıların çıkışında büyük rol oynayan milli futbolcu 400 bin avroluk ücretinin yaklaşık 11 katının kulübün kasasına girmesini sağladı. 8 yaptık, 18 de yaparız. Galatasaray yönetimi Sarı Kırmızıların galibiyet serisinin daha da gelişeceğine inanıyor. Sivasspor'la arasındaki 10 puanlık farkı kapatan ve şampiyonluğa ortak olan Cimbom'un formu camiayı iyice umutlandırdı. Sarı Kırmızılar üst üste 8 maçı kazanıyorsak 18 maçı da kazanırız diyerek Terim ve öğrencilerine olan inancı bir kez daha ortaya koydu.
Galatasaray bu sezon 8'de 8 yaparak tüm Avrupa liglerinde tek başına ünvanı elde etti. Şu an Avrupa'da 8'de 8 yapan hiçbir takım yok. Liverpool dahi geçtiğimiz hafta Watford'a 3-0 yenilerek bu rekoru Galatasaray'a bırakmış oldu. Şu an Galatasaray'ın ilk hedefi 18'de 18 yapıp şampiyon olmak. Ben buna inanıyorum. Siz de inanıyor musunuz? Sizce Galatasaray bu sezon 18'de 18 yaparak şampiyon olabilir mi?
Terim böyle emretti. İmparator Onyekuru'nun dönüşüyle Emre Akbaba'yı kulübeye çekti. Nijeryalı Yıldız'la birlikte sistemi 4-2-3-1'den 4-3-3'e çeviren Terim Emre'yi kenara aldı. Orta sahada savunma zafiyeti yaşanmaması için Seri Ömer ikilisinin yanında Belhanda veya Taylan forma giyiyor. Sezon sonunda, şimdi iyi haberleri paylaşıyoruz tabii, Galatasaray üst üste 8 maçı kazandığı için hep övgü dolu haberler var. Hep moral motivasyonun üst düzeyde olduğu haberler var ama bir tık belki karamsar olabilecek bir başlık aktaralım. Sezon sonu Galatasaray'ı büyük bir sıkıntı bekliyor. 300 milyon liralık bir problem. Kiralık futbolcular yönetimin başını ağrıtacak. Lemina'nın 16 milyon avro, Seri'nin ise 18 milyon avro opsiyonu var. Onyekuru'nun bonservisi de 10 milyon avro. Yönetim 44 milyon avroluk yani 300 milyon liralık maliyeti olan 3 futbolcu için de formül arayışında. Bu 3 futbolcudan da oldukça memnun ki özellikle devre arasında Onyekuru'nun gelmesiyle birlikte takımın hücum gücündeki artış gerçekten dikkat çekiyor. Gözle net olarak görülebiliyor. Bakalım neler olacak? Onları sezon sonu geldiğinde daha detaylı aktaracağız
Galatasaray yönetimini ve Fatih Terim'in şu anlık ilk hedefi Seri, Onyekuru ve Lemina'nın bonservisini almak. Ama bildiğimiz gibi bu oyuncular pahalı futbolcular. Bonservisini almak hiç o kadar kolay görünmüyor. Onyekuru için Monaco tam 10 milyon euro istiyor. Lemina ve Seri'nin bonservis bedelleri yaklaşık 25 milyon euro. Lemina, Seri ve Onyekuru Galatasaray'da kalmak istiyor. Hatta Lemina yönetimle baş başa görüşüp benim bonservisini alırsanız maaşımda da ciddi oranda düşüş yapabilirim cevabını vermiş. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Lemina, Seri ve Onyekuru'nun bonservisini alabilir miyiz?
sizlere. Şimdi biraz önce dedik ya, Galatasaray şampiyonluğa ortak oldu. Demir Grup Sivasspor'la arasındaki puan farkını kapattı diye. Bu hafta sonu Sivas deplasmanında olacak Sarı Kırmızılılar ve mücadelenin saatinin değişmesi için Türkiye Futbol Federasyonu'na başvuruda bulundu. Sarı Kırmızılıların 19'da başlayacak kritik mücadelenin daha erken saatte oynanmasını talep ettiği aktarıldı.
6 saniye içinde her şey olup biterken 33 yaşındaki eldivenin 3 saniye içinde topun gideceği yere karar vermesi ve sağ ayağının üzerinde çatala giden topa hamle yapması bir de matematiksel olarak inceleme altına alınmış Fotomaç gazetesinde. İşte herkese yok artık dedirten o anlar. Bakın. 3.22 metre Muslera şut çekildiğinde 7 metre 32 santimetre eni olan kalenin 3 metre 22 santim solunda yer alıyordu. Top kalenin 2 metre 20 santimetresine doğru havaya kalkarken Muslera da sağ ayağının üzerinde 90 dereceden 45 dereceye doğru eğimle uzanmaya başladı. Ve 1.90 boyunda olan Muslera'nın 44 derecelik açı yapan vücudu 48 santimlik kol uzunluğu sayesinde 2 metre 38 santimetreye ulaştı. Yani çok enteresan. Matematiksel olarak bu şekilde Flavio isyanda. Maç sonunda Gençler Birliği'nin stoperi Flavio hala pozisyonun şokunu yaşıyordu. Jeneriklik golü Muslera'ya takılan Brezilyalı soyunma odasında tecrübeli kaleciye takılmadan da edemedi.
Muslera'nın bu kurtarışı matematiksel olarak bile imkansız denilecek seviyede. Bu sezon gerçekten muazzam işler yapıyor. Galatasaray taraftarı dahi buna inanamıyor. Bu performansı geçtiğimiz sezonda 2014-2015 sezonunda yapmıştı. Ama o performansı dahi geçmiş durumda. Galatasaraylı yöneticiler Muslera ile 3 sezon daha sözleşme yenilemek istiyor. Muslera da kesinlikle takımdan ayrılmak istemiyor. Şu anda 33 yaşındaki olan kaleci sözleşme yapılırsa eğer 36 yaşına kadar Galatasaray'da kalacak. Sizce de sözleşme uzatılmalı mı? Bence kesinlikle uzatılmalı.
Ne güzel Roberto Carlos golü atıyordum. Kariyerimin en güzel golünü engelledin. Flavio'nun attığı şutta barajda bulunan Falcao'nun Muslera'nın yaptığı kurtarış sonrasında şaşkınlığı dikkat çekiciydi. Kolombiyalı golcünün de maçtan sonra kurtarışı nedeniyle Muslera'yı tebrik ettiği ve o şutu çıkarabilecek tanıdığım başka kaleci yok sözlerini kullandığı bildirildi. İlk 16 haftada kalesinde 15 gol görmüştü Muslera. Takımın artan performansıyla birlikte kalesini kapattı. Kariyerinin zirvesinde yer alan Uruguaylı eldiven son 8 maçta sadece 3 gol yedi ve taraftarları mest eden bir istatistiğe imza attı. Şöyle sosyal medyada ilginç yorumlar var. Ona bakalım hemen neler yazmışlar. Lastik misin bir adam, o nasıl bir kurtarıştır? Flavio'ya çok üzüldüm. Jeneriklik gol atacaksın tam 90'a ama karşıda Muslera var. NASA Fernando Muslera'yı arayıp uzaya doğru giden kontrol dışı mekiğimizi kurtarır mısın diye ricada bulunmuş. Adam yılın golüne engel olmuş. Süper Lig'de tüm kaleciler toplansa bunu tutamaz. Dünya harikası bir kaleci şeklinde sosyal
Eğer dünya üzerinde en iyi 5 kaleci saymamız gerekirse kesinlikle Muslera bunların içinde olacaktır. Muslera Galatasaray'a gelirken Lorik Cana ile takas edilmişti Lazio'dan.
Bu Galatasaray'ın yaptığı en iyi transfer diyebiliriz kesinlikle. Muslera da Galatasaray'a ve Türkiye'ye alışmış durumda. Hatta geçtiğimiz sezon Muslera İdlib'de verdiğimiz şehitler için bu aylık maaşını Türkiye'ye bağışlamış. Bu aylık maaşı da yaklaşık 2,5 milyon TL civarında. Gerçekten bunu kimse yapmaz doğrusu. Muslera adeta bizden birisi haline geldi. Fatih Terim de Muslera'nın futbolu bıraktıktan sonra Galatasaray'da çalışmaya devam etmesini istiyor. Muslera da aynı Taffarel gibi kaleci antrenör olarak Galatasaray'da işe başlayabilirmiş. Siz bu duruma karşı ne düşünüyorsunuz? Bence tam da doğru durum. Çünkü Muslera Galatasaray'ı da tanıyan birisi ve Galatasaray'a da her anlamda yakışan birisi. Karşı taraftarlar bile Muslera'yı çok seviyor. Bence sonuna kadar Muslera Galatasaray'da kalmalı.